Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar mini Minecraft oynamaya başladık. Yanımda Ömer arkadaşım var. Bu yine şey sahte. Gerçeğine paramız mı yeter? Şurada ağaçlar var. Şurada bir adadayız. Şöyle. Bu birazcık kötü hassasiyetleri.
Ben ağaçları alayım.
Şurada bir dağ var. Oraya gitmeyiz. Şuraya gidelim direkt, gel.
He.
Yüzek. Yine misafirliğe geldik. Birazcık ses olabilir. O yüzden kusura, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkamdan geliyor musun?
Serinin devamı için dört yüz abone istiyoruz.
dört yüz abone olduğumda bir kutu alacağım.
Ya beş.
Kutunun içine abonelerimin ismini yazacağım. Ve ismini yazdım. İsmi olan kişileri direkt lap diye elimi daldıracağım.
Hı.
Ve onun istediği bir şey yapacağım. Ben Erol miyim, tablet telefon vereceğim.
Bir daha çıkamazsınız dışarıya. Evde kalacaksınız.
Yani birazcık online çalmış olabilirim ama.
Evde kalacaksınız. Dışarı çıkamazsınız.
Şimdi başlıyoruz ve devam ediyoruz. Geliyor mu arkamdan?
Bir daha da çıkartmayacağım sizi.
Evet. Çok az ağaç var ya. Dur, bambuları kırmamız lazım.
İyi halt yiyorsunuz değil mi? İyi halt yiyorsunuz.
Ben de rahat edemem. Zaten sanki ben de çeki çekiyorum.
Şurada hemen ağaçları kıralım.
Kır kır kır.
Yemek yapıyorum.
Kırma kırma sus. Kır kır kır.
Bak ben oldu yani. Hiç ben çocuğum dedim. Kimler buraya?
Like atmayın, abone olmayın. Arkadaşlar siz öyle dinleyin.
He, nasıl oraya? Nasıl buraya geldi?
Balta yapayım mı ya?
Şu birazcık kırak.
Dur ben odun yaptım.
Aa, elma.
Crafting table. Oo.
Ağaçları kır.
Dur şöyle. Çubuk, balta. İkimize de balta yaptık. Attım sana oraya.
Çok şükür ki.
Elma bir tane daha buldum. Sağ ol.
Şöyle bir şey yapalım mı? Bak altımıza dümdüz kazalım. Madene falan indirirse iyi olur. Akşam oluyor yani.
Bir ev yapmamız lazım. Bizim oha. Bu ne lan? Oha, ev, evimi buldum ben direkt.
Şimdi şu.
Bak.
O ne ya? Şöyle. Kömür lazım ama.
Akşam oluyor harbiden. Neyse, bizi kim bulacak burada? Zombi mi bulacak? Kim bulacak?
Kır bakayım yemek için.
Ha, Kadir senden oturuyor.
Şimdi şu ağacı da kır. Kırdım mı ağacı?
Ben şey yapıyorum, dur crafting table'dan da.
Ha, kendi eviydi, Kadir ablamla Kadir oturuyor.
Dur şuraya koydum ben kazma yapıp aşağıya iniyorum.
Bir dakika ya.
Ben kazma yaptım.
Allah.
Şu şuradan iniyorum.
Kör oldum, bir şey göremiyorum ya.
Aha taş.
Yatak biz nasıl yapacağız?
Koyunlar.
Koyun nerede? Koyunu biz burada nerede bulacağız? Arkadaşlar özür dilerim, bir şey görmüyor olabilirsiniz. Aha Creeper geliyor. Creeper geliyor. Patlıyor. Patladı.
Demir mi? Demir.
Dur Kaan gel.
Demir, demir, demir. Buldum.
Ağlama şarjı yok yani ya.
Yani sen ne ara indin oraya ya?
Demir. Demir bulduk.
Yani.
İlk demir aldık ha.
Şimdi bir tane kılıç, bir tane şey, adını unuttum.
Ben yukarı çıkıyorum. Çünkü çok karanlık, demirleri dur demir. Demir var burada bir sürü.
Meşale daha yapmamız lazım. Oho.
Şu demir.
Lan!
Şu demir.
Lan zombi!
Şu demir.
Zombi bizi nereden buldu lan?
Şu demir. Şu demir.
Bana yardım et.
Bir de şu demir. Şu.
Lan Creeper geliyor.
Şu da demir. Oha bir sürü demir var.
Bazı işte.
Dokuz tane demir buldum.
Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ben burada gelip geberip gideceğim. Creeper geliyor. Allah'ım ben de kazayım.
Çıkmak için yetmedi ya.
Ya bana bir yardım et ya.
Dur bekle.
Lan.
Abo.
Neyse dur. Üstümüzü kapat. Şunu, şunu, şunu aldım.
Ama çok karanlık.
Aç.
Işığı fulle.
Işık full zaten.
Aga ben nasıl ineceğim?
Bulduk ha bir sürü demir. Ama bize taş lazım. Dur şuradaki taşları kırayım.
Şunu alayım.
Fırın yapıp hemen bunları pişireyim.
Ben iki tane elma bulmuştum. Bir tanesini yemek zorunda kaldım.
Geliyor mu?
Şimdi topraklardan şey yapmamız lazım.
Bir dakika.
Ömer seni koruyacağım.
Evet arkadaşlar, bir duraklama gerçekleşecek. Çünkü arkadaşım aradı.
Mübarek olsun.
Buradan zombi gelmez değil mi?
Kusura bakma, şimdi Ömer telefonu verdi bana.
Düşer ölür.
Hiç telefon vermiyorlar bana.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> benim de kanalım var.
Lan su giriyor.
Aa, orayı kapat direkt. Kapat kapat kapat. Heh, aynen.
Şuraya kazmalıyım.
Arkadaşlar bu arada bu serilerin devamına gelmesi için kaç like?
Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, like değil de abone.
Abone kaç abone?
dört yüz abone olursam, yani söylemiştim.
Biliyorum abla, haberim var.
dört yüz abone olayım.
dört yüz elli nasıl?
Ay kıyamam sana abla, Allah razı olsun. Allah kabul etsin ama yalnız evde değilim ben.
Çılgınlık yap.
Ee, annemlerdeyim şu an, atış alanında.
Hiçbir şey göremiyorum.
Sana taş kazma lazım ha.
Anca gelir yani bunlar hediye gelirsen ne zaman çıkarsın evde?
Hiçbir şey göremiyorum Allah.
Dur ben ben telefondan daha iyi. Bekle lan geleceğim.
Ee, o zaman bizim yan tarafta e, küçük bakkal var ya da Karsu'da
Evet arkadaşlar, tek tabanca kaldım. Burayı kıracağım.
Ee, efendim abla.
Çıkacağım şuradan.
Sesini alamadım abla.
Ben dışarı çıktım.
Ee, evet herhalde kapatmaz oldu.
Lan lan lan. Oğlum direkt zombi geldi lan.
Ya benim e, zahmet vereceğim size ama benim üstümdeki evde sadece diğerleri tatile gitti, bir de
Ya ben sattın lan beni hemen.
Oğlum ben seni koruyorum.
onun bir üstü var. Eğer onlar evdeyse onlar evde abla ya.
Helal olsun sana.
O, o ne lan?
Kömür lazım.
Aa koyun. Ama siyah koyun.
Bir şey olmaz.
Beyaz mı? Beyaz, beyaz ol lan. Beyaz ol beyaz.
Sağ ol, Allah razı olsun abla. Tamam öyle de olur, hiç sıkıntı değil.
Alakası yok, yatak yapabiliriz.
Allah kabul etsin.
Ama altı tane lazım. <clears throat> Bir yatak için üç yün lazım.
Sonra şey yaparız.
İkimiz altı tane.
Tamam ablam.
Creeper'lar geliyor, ben ben kaçarım.
Bayramınız mübarek olsun tekrardan.
Ama makas yapıp şey yaptık.
Ay canım gitti.
Ha, bir arayayım o zaman abla, bakayım evde mi değil mi, ona göre haber vereyim sana, olur mu? E tamam oldu abla. Öpüyorum hepinizi.
Biz sıçtık.
Rabia'ya da çok selam söyle. Yunus Emre'yi de
Burayı kapatsam çok karanlık oluyor, olmuyor o yüzden. Buraya geleni indireceğiz. Ne zaman sabah olur bilmem. Acıkıyoruz da yemek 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 istiyoruz. Ben bunu yesem ne olur acaba? Ölürüm tabii ki. Allah'ım ben niye yedim?
Ne diyor? E, tamam da sonra getirirsin doğru.
Biz başka bir yere geçmeliyiz.
E, başta bir hata
Şarjı bitti zaten.
Yapma.
Buraya gidin çok.
Evet arkadaşlar, hala kimse gelmedi. Tek tabancayım. Ne yaptım bu ben?
Anne. Safiye.
Tamam, e, dolabında yer varsa birazdan arkadaş e, kurban kesmiş de getirecek bana, evde değilim şu an. Sen alsan olur mu? Tamam canım. Şey, akşam e, evdeysen alırım, değilsen
Bu ağacı ekerim. Bak, hayır zaten ağacı ekerim. Allah'ım ben ne yapacağım?
haber vereyim. Tamam canım, görüşürüz, Allah'a emanet.
Ömer de gitti. Gitti derken yani öyle gitmedi. Ömer elinde kazma. One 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 one.
Bir dakika arayacağım. Tamam teyze.
Arkadaşlar, herkesten çok özür dilerim. Kapatmam lazım. Ama kapatmak istemiyorum. Ömer gitti, tek tabancayım. Sabah oluyor.
Kapat ya.
Kızım gel biraz da bana yap hele kolum
Anne. Anne. Ne?
Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Bir daha çekeceğim. Sizin içiniz. <laughs> Yine Allah'ım.
Şarjı on beş bir şey kaldı.
Arkadaşlar bir daha çekeceğim.
Anne.
Bir dakika.
Soka.
Hı.
Oh. on beş şarjı kaldı. Ya vermiyor oğlum yok.
Sabah oldu.
Kapatsın. Keşke kapatsın. V S mi atıyorsunuz?
Sabah oldu. Ne V S'si ya?
Ev yapsanıza. Zaten
İzin vermez.
Şuraya ağaç diktim, buraya da dikeyim, buraya da dikeyim. Şuraya, şuraya da dikeyim ya.
Hmm. Söyleme.
Dört
Burada birazcık el hareketi çeker misin? Bu ne oluyor lan?
önceden dörttü, şimdi beş. İşte Mesi'ye bir yaşındayken geldim ben şimdi o zaman dokuz saatti.
Ben gelmedim. Ömer çıktı.
Şuraya koydum.
Ha ben geleceğim.
Bir tane de
Ben geldim.
Hacca gidenler artık yine o ben.
Ben geldim. Kanka ben geldim.
ya bana ne?
Neredesiniz?
Yumurta çıkarma inşallah ya.
Ya neredesin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, nerede
Ben bu çölde tek kaldım.
Ha, o biraz şey çoktan vardı.
Hmm, hala mesaj Hala mesaj atıyor.
Söylüyordu.
Gel cırrak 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 cırrak.
Biri yok ki.
Patladı, hiçbir şey olmadı.
Sanki ben tutmadım da ben.
Ya. Reyhan nerede?
Bilmiyorum yani.
Bak seninle anlaşabiliriz.
Ya. Ya.
Seninle anlaşamayabiliriz ama. Seninle anlaşamayız.
Ya.
Seni öldüreceğim.
Ya.
Ok yap. Balık tutacağım, balık.
Otobüs mutlaka var.
Ya.
Ya şey nerede bunun?
Eminim. Otobüs mü var? Araba mı?
Gösterinin devamı de başlat.
Benden korkmayın. Evet arkadaşlar, hala devam ediyor. Telefonu aldık ve devam ediyoruz. Ömer hala gelmedin. Mesnevi lan.
Düşü de son duraktır ama. He, bu seferi duruyor otuz yedi.
Giriyorum. Lan baka gir.
Lan oyun kastı. Oha.
Oh, ölüyordum lan.
Ben şunları bir öldüreceğim. Vaça! Lan oha, adam havada vurdu beni lan.
Lan. Niye vuruyor oğlum bu? Taş kazıyorum öldüm. Öldürüyordum.
Ya beni vurmayın.
Yani muhakkak bahçelerden de var. Var. Olursun.
Oha.
Buraya yine geleceğiz. Bilo neredesin?
Gene mi olacak?
Bilo, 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 Bilo neredesin?
Gel. Lan öleceğim. Öleceğim. Vallahi da öleceğim.
Ana öldüm.
Öldüm.
Şimdi sen...
Bana kılıç yap, şey yap, taş kazma yap. Falan malzemeler yap. Koyun buldum. Ama iki tane buldum.
Dur şuraya demirler.
Tamam siz doğurun, tamam mı? Doğurun.
Ben demir piş.
Doğursunlar bunlar, ben öyle geleceğim.
Bahçeler
Vaça.
Oh küçücük gözüküyorum bak.
Oha harbiden.
Küçücük gözüküyorum ya.
Bir şeyler atıştırır, biner gelir.
Ya.
Örümcek bulursan direkt öldür. Ondan olta yaparız, yemek yeriz ondan.
Nereye gidiyorsun? Hey gel gel gel.
Misafirliklere gittik. Ay mis.
Hey dayı gelmedi gel.
Bugün bayram, bayramınız kutlu olsun. Bugün bayram, bayram.
Vay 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 vay. Hoş geldiniz ulan. Ne yapıyorsunuz?
Ben bayramın mübarek olsun.
Gelin. Gelin zortolar. Ya diyorum ben basit mi?
Niye kanka niye? E, Mustafa niye böyle diyor?
Ulan.
Bilal Şefik kalk. Bilal.
Evet arkadaşlar. Ömer yine gitti Allah'ım ya.
Bilal.
لا لا
Çık oğlum.
Hayır, Creeper geldi.
يلا
Ömer ölüyordun.
Öl beş dakika öl. Para verin. Dur sen.
Ne?
Ölüyordum yemin ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ha.
Fırın niye yaptın?
Ben fırın koy.
Ya. Yeter mi?
Dur içine biraz koyayım.
Ben
Yeter.
Şey için.
eşyalarımı alacağım.
Ne?
Eşyalarımı alacağım. Öldürdü ya beni.
He. O iskelet gitti mi?
Evet.
Gitmedi.
Bak sıraya sıraya
Allah'ım.
Ne demek ki sağ ol kızım.
Ben de gelemem.
bana bak.
Gel yardım et.
Sıraya küçükten
E, oğlum benim canım bir.
boy sırasına göre.
Buyurun.
Herkes parayı geri veriyor.
Bak.
Buyurun seçtim
Gel sıraya girin, fotoğraf çekecek.
Yani sıraya geçelim.
Şöyle. Ömer, Ömer başa
Şimdi
Kim?
geç.
bir çay geldi.
Sıraya geçelim.
Konuyu konuşacağız. Dur küçükten büyüğe doğru. Büyükler arkaya.
Sıraya geçelim.
Küçükten. Boy sırası da.
Nereye gideceğim?
Küçükten.
Ne söyle?
İlk başta.
Hatice.
Ağzına sıçayım, dur lan.
İki dakika çıkar.
Evet, en başta.
Bir dakika arkadaşlar.
Sonra gireriz.
Arkadaşlar bir dakika. Lan öleceğim.
Furkan, Furkan.
Ya çık çık.
Ne?
Arkadaşlar telefonu bir...
Ya bir gel bir de o çeken size ya.
Lan.
Gerçekten
Arkadaşlar bir dakika. Hemen ellerimizi öpelim büyüklerinden sonra hemen geliyorum.
Gel
Furkan ikinci sıraya geldi. Furkan gel lazım. Sen en son.
Sonra ben.
Bu sefer büyükten
Gel Furkan.
Ha, Mayıs'ım.
küçükten büyüğe. La aynı işte bir fotoğraf ya.
Hayır benim en son.
Paraları gel sana versin.
Benim en son.
He yazdıksa sizin oldu bir zahmet.
Ha?
Sarayda.
Ee, sonra bile sonra.
Aksa'ya da Aksa'da aynı.
Reyyan o kaydını çek yukarıdan çıkıyor.
Bilal sen de düşersin, Ömer sen de düştün.
Bilal sonra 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 sonra.
Açılın beyler.
Hayır Ömer sen ilk, Ömer sen ilk sonra Bilal sen.
Niye?
Boy sırasına göre.
Boş.
Boy sırasına göre.
Aa bak ben.
Gerçekten yanın ortasına sen
Ne yapacaksın?
Ben varım abi ben.
Neden tren yapacak?
نعم ليس.
Yürümeyin.
Onu bırak.
Hadi geliyorlar.
Dayı siz de gelin.
Bilal, hadi gidersen.
Şeyimiz. Şeyimiz.
Nasıl
Gel.
Bara bara.
düşeceksin kuşanı?
Aferin kuzum.
Bayramlaşıyor.
Aferin.
Ha tamam anladım.
Şeyimiz o küçük bebeğin ismi ne?
Al.
Küçük bebeğin ismi.
Hı.
Küçük bebeğin ismi.
Tamam. Gel bakayım.
Eymen.
Hemen.
Sağ ol.
Ben geçen bunu
Alo. Alo.
geçen
Aferin. Valla زين على الظروف عليك بالخير. Gel Ömer. Bana الحلو. Aferin Ömer al.
Git Bilal.
Gel Bilal sen de. Al.
Ben de sana.
Yok. Yok yok.
Ona bir müzik koyacak.
ما بدك هودي
Bana ben bana.
Bugün bay.
ما قديم ما
Abi de.
Kaç para oldu?
Bin elli, bin yüz elli bin.
يلا
Yapacak.
Ömer hadi devam. Evet arkadaşlar küçük bir elleri öptük. Parayı kaptık. Oh ayağım. Ömer hadi gel.
Ee, hani senin oğlan ne? Gelsene.
Ömercilik. Ne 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 ne. Yandı kal.
Gel
Yanlış yerde miyim acaba?
كويس ترى.
Ee, çok
Neredesin ulan?
Eşyalarım gitti.
Sen geleceksin mi artık?
Bugün bayram.
He?
Erken kalkın çocuklar.
Ne yapacaklar?
Bizim ellerinden öpün.
Bugün sizlerle beş oynuyoruz.
Ama Minecraft'ta.
Götümüzü
Wow, wow, vay, vay, alem.
Fake.
E, A, U, Z, K, L, M, N, U.
Birisi bana dedi ki fuck. Lan iki tane var. Baştakine gidiyor.
Erken kalkın çocuklar.
Lan ne oluyor oğlum?
Oha.
Bu ne amına?
Saat yedide uçak kalkıyor.
Dur.
ليش؟ ايه
Lan! Arkadaşlar oyun şaka. <laughs> Bu ne?
Ben A çektim.
Oyun çöktü oyun.
<coughs> Dur ben seni düzeltirim gel.
Oğlum oyun.
Rıpu. Lan.
Ya abi ya.
<laughs>
Ya halen öyle. Bu ne?
Lan düzeltecektim.
الو مبارك عليك اخوي.
Bu ne oğlum?
<laughs> O
Ya bu ne?
ليش دوار الكبار؟
Daha çok karardı. Ben çıkıp tekrar aç kapı.
düzeltmek istemiştim. <laughs>
عليك وعليكم لك لازم وقت الدور على المختار.
Alırsın senin kafanı.
<laughs>
Kafandan, kafanın içinden geçip
Oğlum zaten içinde bir şey yok.
هيك يعني كيف
çıkar. Bak bak alıyor, inat alıyor bak.
Tamam bıraktım.
لازم طلال بلاد
Ben kendi eşyalarımın yanına gidiyorum. Dur ben bunu bırakacağım. Demiri aldım.
Demiri bıraktım.
Eşyalarım benim.
الحمد لله صار يجي يشتكي.
Yer, yer altından gideceğim.
يا اخوي بوي باتروني والله وين
Heh, oyun düzeldi inşallah. Üsttekine basıyorum inşallah. Lan. Ya bu ne ya?
والله
Şimdi de kastı. Heh.
Şimdi düzeldi.
والله يا اخوي hangisi
Heh. Öyle
Lan
بتقول
düzelecek.
üç yüz metre öteden beni nasıl görüyorsun?
Aynen.
Ha? Yoksun.
Ben eşyalarımın peşine koştum.
كيف inşallah baş verir.
Öleceksin, ölecek.
Çok geçmiş olsun كلهم.
Ya bir yardım et.
Hı hı. Oğlum ben daha yeni geliyorum.
الله السلام الله شافيه ان شاء الله ما يكون.
Ya koyunun götü gözüküyor ya.
Ya.
Baş nefesini sağ
Gel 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 gel.
Abi ben şu koyunu.
Ya bir yardım et.
رسول الله طفلة في الهواني
Oğlum daha gelmedi. Ben daha yoldayım. Bir saat oradayım ona göre.
هي بتشتغل.
Oğlum ölsene.
Bir saat oradayım. Görüşürüz.
يا في طفل مو بتصلح في طفل بيجي معنا للضيعة
Aa şey var.
Öl öl.
كم شيخ مسلم يقول ليش بلا
Şey var. Ahtapot.
Öl.
بلا بلا ولا كاريكاتور.
Öldüreyim mi lan? Dur vurdum.
الطيارة له
Allah'ım.
Aha. Adam ışınlanıyor mu?
لا لا بالبريت لبتعلو بلي
Ben iki dakika yaratıcı moda geçeceğim.
بلا مو ابو مثلا ام ابوه يريدون تيجي معنا
Lan yanlışlıkla çıktım ya.
Ya yine girdi ya.
ما بيزوروا ولا كاي هاي
Dur şu alttaki kimi?
Dur direkt şuradan değiştireyim.
يرمي تموز.
O kadar şey sahte ki.
Üstteki kimi? Lan kim bana girdi? Bu ne oğlum?
هاي
Lan ben sana girdim.
Ya. Bu ne oğlum? Ya.
Ben sana girdim.
Ya benden çıkın.
مو إذا طلب بخير
Yok çıkmayalım, gel burada da olacak, burada da olacak.
Ya.
عائلتي أنا بندك ما يعرف يعرفوا
Ya çıkın. Ben şuradan ineyim bu madenden.
لازم بنتك تعرف والله
Sikeceğim seni.
on üç yaşında.
Babana söyleyeceğim.
Ben seni nasıl?
إيه تمام بخيرك الله يخليك.
Şimdi ben ne yaparım?
الله السلام الله معك سلام يا أخي الله معك من السلام والسلام.
Sen ne yapıyorsun Ömer? Gidiyorum.
أبو بنت أخوي أستاذي يا بالطيارة.
Baba. Baba.
طبعا كنت تشتغل بالهواء أتاتورك هو الماني
Evet.
Ömer'le Bilal Şefik benim oyunuma giriyor.
أنا أعرف بقيت ما عندي أنا
Benim şeylerimi bozuyor.
Gel burada.
E bağlanıyorlar bana.
الطيارة مش مادية.
İnterneti kapattım.
ها؟
Oh tamam.
Bana ne? Bana ne?
Ya Bilal ya gel.
يا دي تقول له شغلت ما واحد ما
T N T'yi koyanı.
Oh.
Bana ne? Ne var?
Çık.
Sana ne?
Çık diye.
Yo.
أيوه
Ya bilemem.
Patlatacağım.
ما في حد معه.
Patlatacağım.
في معه ذاتي، في واحد مو يجي، في اثنين مو يجوا، يبقى عبدي أحمد وابنه وعبد الله.
Pat patlatacağım. Pat patlatacağım.
الو
Ee, şimdi kapat şunu.
ولك والله يا غلي دورت قال يا لا ترقصوا على أحمد جميلو.
Hadi lan. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ben mi yaptım bunu?
<laughs> هاي أحمد جميلو كتبتوه انت أحمد جنگيز زوجتوه كمان.
İğrenç.
وين تعرف رحمة عليك،
Kimin orası?
Hileli.
الله يسلمك
Lan.
الله يوفقك.
Burası neresi lan?
Ben bunları niye kilitli sandık yaptım?
والله
Oo, içinde bir şey
يطلع اليوم ليه؟
إيه يا دورت على الضيعة كلها
Demir de yok. Boku yedim. Hoppa.
والله، دورت وياه ويسو بشرى توني مختلف مجبور مجبور أدور على الضيعة كلها.
عيت ليه؟ والله
توفي على خليت واحد من مشتاق بويدر وجيت وديت بعيد عند بيت أحمد.
يعني يذبحها قطع
دورت عليه كان مشغول، بعدها بساعتين دور عليه
Neyse. Biz kendimiz girelim.
والله.
Ben bir iki, iki dakika yaratıcı moda, moda geçtim.
ربنا الشيخ الله يتقبل ربي.
Lan o kim?
الله مرتاح. والله غبا غبي مني يقول روح لا تحكي معي،
Şey nerede? Heh.
Dur ben de geleyim ben.
ما طلب صورتي زياكي، يقول لا تحكي معي، لا تحكي، خبط خبط الزهرة.
Arkadaşlar bir daha video atmak zorunda kalacağım.
بتجيب جولي وتشترك بزهرة أعطيك يا اكل روح دجاج.
Şimdi bu çok uzun video olamaz. O yüzden sıkılırsınız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir daha video çekeceğim hemen. Bay bay.